bin üç yüz kırk sekiz. Krallar tahtlarında oturuyor. Soylular ziyafet sofralarında. Ama sen, sen bir hiçsin. Ne toprağın var ne de söz hakkın. Doğduğun gün kaderin çizilmiş. Tarlada çalış, az yaşa ve öl. Burası Orta Çağ. Adalet sadece kılıcı olanın ağzından çıkar. Bilgi yasaktır. Dua etmeyen yakılır. Hastalık mı? Tanrı'nın cezasıdır derler. Ve eğer yanlış kişiye ters bakarsan ertesi sabah ya zindandasın ya da dar ağacında. Evet, Orta Çağ'da sıradan bir insan olsaydın hayat dediğin şey karanlık, salgın hastalık, açlık ve korkudan ibaret olurdu. Düşünsene, bir sabah uyanıyorsun ve kaderinle baş başasın. Ne olacağını sen bile bilmiyorsun. Çünkü bu çağda ya efendisin ya da kurban. Şimdi arkana yaslan ve bu cehennem çağında sıradan bir insan olarak yaşamanın ne kadar zor olduğuna yakından şahit ol.
Of be, daha hava bile aydınlanmadı. Bok var gibi gidip çalışmaya başlıyoruz hemen ya.
Söylenip durma. Karnını çabuk doyur da bugün tarlaya erken git. Papaz ortalıkta dolaşıyormuş. Seni görürse bir bahane bulup cezalandırmaya kalkar. Durduk yere başımıza iş almayalım şimdi kuzum.
Papaz kafasına koyarsa beni tarlada da bulur, merak etme. Götünden güne uydurup duruyor zaten. Geçen gün tırnağını kesen kadını şeytana özenmiş diye meydanda taşlamadılar mı?
Oğlum sesini alçalt, biliyorsun olacak. Çorba daha kaynamadı bu arada. Dünden kalan dalları ateşe atmıştım ama zor tutuşuyorlar. Bugünlük öğleye kadar aç mı idare etsen?
Olur. Zaten çorba dediğin şey kaynatılmış biradan ibaret. Doğru düzgün beslenemiyoruz bile.
Sen önce yaşadığına şükret. Bunu bulamayanlar da var. Hem ne güzel tarlada işin de var.
Toprakları süren benim. Taşını ben ayıklıyorum. Tarlayı da ben ekiyorum ama hala sahibi değilim. Karın tokluğuna çalış, bir de üstüne bir ton vergi ver. Ne zaman bizim olacak bu topraklar?
Baban başımızda olsaydı belki şimdiye bir hal çaresine bakar toprak sahibi olurduk.
Anne, babamı vergi borcu yüzünden kalenin zindanında çürümeye bıraktılar. Ne hal çaresi?
Aman neyse ne işte. Bu arada komşunun ineği doğurmuş. Giderken uğra da belki biraz süt verirler.
Verirlerse papazdan gizlemek lazım. Yoksa onu da mucize bahanesiyle elimizden alırlar.
Diline hakim ol. Unutma, bu çağda insanların yanmaları kuru odundan bile daha kolay oluyor.
Yahu köydeki herkes hayalet gibi. Sabah sabah ne selam alan var ne de selam veren.
Hava bugün iyi değil. Toprak yapış yapış. Milletin hayatı kaymış, sen selamdan bahsediyorsun.
Haklısın evlat. Bu çamur salgının habercisi. Dün gece Melahat kadın da kusarak ölmüş diyorlar.
Hadi ya, Melahat da mı? Geçen gün de şu tepenin ardındaki çiftlikte üç tane çocuk bir gecede hastalanıp ölmüş. Papaz günahlarınızın karşılığı demiş. Az kalsın analarını da diri diri gömeceklerdi.
Ulan kaç yaşıma geldim hala aynı terane. Geçen sene kıtlık vardı, Tanrı bizi sınıyor dediler. Bu sene salgın var, şimdi de cezalandırıyor diyorlar. Hep bir bahaneleri var. Bir türlü yüzümüz gülmedi ya.
Al işte. Neredeyse kafamıza sıçacaklar. Hastalık falan yine iyi. Bu şartlar altında helak olmadığımıza şükür ediyorum ben. Ne hijyen var ne temizlik. Her yeri bok götürüyor.
Onu boş ver de şehirden gelen tüccarların dediğine göre savaş yaklaşıyormuş. Kralın orduları kuzey sınırına kadar dayanmış. Yakında bizim köyden de asker almaya gelirler. Hazırlıklı ol.
Onu babamı zindanda ölüme terk etmeden önce düşüneceklerdi. Ben ölürsem tarlayı kim ekecek? Anama kim bakacak? Soyumuzu kim devam ettirecek? Ben savaşa falan gitmem arkadaş.
Güldürme beni evlat. Senin soyun sopun kimin umurunda? Hizmet et ve öl. Senin kaderin bu.
Sahiden herkes otuz yaşını bile anca görürken sen bu yaşına kadar nasıl hayatta kaldın ya?
Çok basit evlat. Hiç evlenmedim.
Oğlum toprağı öyle bir yavaş kazıyorsun ki uyuyor musun çalışıyor musun belli değil.
Sabah çorba çamur gibiydi. Midemi fena yaptı. Tarlayı s**tir et. Ölmeden akşamı görürsem iyi.
Şu gelen ne lan? Asker mi o? Vergileri daha yeni vermemiş miydik oğlum biz ya? Bıktım valla.
Yok yok. Vergiye daha sekiz gün var. Zırhlı bir atlı geldiğine göre malımızı değil canımızı istiyordur.
Ha s**tir ya. Gelirken komşuyla konuşmuştum. Savaş için asker almaya gelecekler diyordu.
Deme. Ben geçen sene bacağım sakat diye yalan söylemiştim. Bu sefer kesin alırlar beni. Kral Hazretlerinin fermanıdır. Kuzeydeki sınıra destek için adam lazım. Bu köyden en az yedi erkek derhal teslim edilecek. Direnen, saklanan veya kaçan olursa meydanda kazığa oturtulacak.
Cezalar da gitgide fanteziye kaçmaya başladı. Acı çekmemizden resmen zevk alıyor p***ler.
Sen çok konuşma da hazırlığını yap. Yolumuz uzun. Yarına kadar beş kişi daha bulmamız lazım. Hadi yine iyisin. Papaz geçen hafta kral için can vermek kutsaldır diye vaaz vermişti. Böyle bir görev için seçilmek herkese nasip olmaz. Tarlaya da anana da ben bakarım. Gözün arkada kalmasın.
Geri zekalı yedi kişi lazımdı beşe düştü. Yani sen de geliyorsun. Al sana kutsal görev.
Ne diyorsun ya? Oğlum bu sefer kesin öleceğiz ha. Gerçi bu zamana kadar iyi bile yaşadık. Yarına kadar vaktiniz var. Eve gidip sevdiklerinizle vedalaşıp hazırlanın. Sonrasında yola çıkacağız.
Lokanta Hafızanın Veli
Yarına kadar vaktiniz var. Eve gidip sevdiklerinizle vedalaşıp hazırlanın. Sonrasında yola çıkacağız. Orta çağda doğmak baştan kabullenmektir. Soyun yoksa sözün de yoktur. Toprağı eken sensin ama sahibi başkasıdır. Hastalık varsa Tanrı'nın cezası, kıtlık varsa halkın günahıdır. Ölüm bile adam kayırır. Varlıklıysan yaşar, yoksulsan ölürsün. Adaletin değil, soylunun ve zenginin sözü geçer. Savaş çıkarsa sana sormazlar. Kazmayı bırakır, mızrak tutarsın. Ve bütün bunların adına sistem denir. Orta çağda kimse özgür doğmaz ama herkes doğduğu andan itibaren hayatta kalma mücadelesine başlamış olur. Bak görüyor musun? Ölmek üzereyim. <coughs> Nazar değdirdin resmen. Ah!
Dur ölme. Kim yaptı size bunu? Anam nerede? Söylesene dayı, aç gözlerini. Ölme dedim sana.
Ölmedim lan. Gözümü dinlendiriyorum. Sen gittikten sonra yağmacılar geldi. Ne var ne yok dağıtıp köyün a**ına koydular. Ama anan iyi, merak etme. Az önce buralardaydı. Ah!
Oğlum hadi çabuk gidelim buradan. Her an gelebilirler. Vahşi bunlar oğul, vahşi.
Kim bunlar ana? Sen nasıl kurtuldun? Ne istediler köyümüzden? Söylesene, delirtme adamı.
Öğleye doğru atlılar geldi. Birini aradıklarını söylediler. Bulamayınca kadın, çocuk, yaşlı demeden herkese kıydılar. Buğday ambarına zor attım kendimi. Sesler kesilince de çıktım. Bir baktım herkes ölmüş.
Anlaşılan köydeki erkekler savaş için çağrılınca meydanı boş bulan yağmacılar savunmasız yerlere saldırıya geçti. Ulan nasıl boktan bir devirde yaşıyoruz böyle. Kimin gücü kime yeterse.
Seni de mi çağırdılar yoksa savaşa? Ben sensiz bir başıma ne yaparım oğul? Perişan ederler beni.
Gitmek zorundayım ana. Gelmeyenleri meydanda kazığa oturtacaklarmış. Beni doğurduğun için seni de cadı ilan edip yakmaya kalkar bunlar. Ben dönene kadar başının çaresine bakman lazım.
Savaşa gidip sağlam dönen olmuş mu ki ben dönene kadar diyorsun? Gidersen dönemezsin.
Amma kafa ütülediniz ya. Az ötede konuşun. Zaten acı çekiyorum. Bırakın da huzurlu öleyim bari.
Savaş tahmini ne zaman biter ya? Anam evde tek kaldı. Tarla desen sahipsiz bir başına.
Anan mı? Ulan sen döndüğünde anan mı kalır? Tarla mı durur? Artık geçmişini unut bence.
Oğlum zaten üç günlük ömrümüz var. Bir de geçmişimizi unutursak geriye bizden ne kalır ki?
Ben de ondan bahsediyorum ya. Üç günlük ömrün var. Geçmişi kafaya takıp vakit kaybetmenin bence kimseye bir faydası yok. Anı yaşamamız lazım. Savaşın heyecanını hissetmemiz lazım.
İki adım atmadan göğsünün ortasına oku yiyince içinde hissedersin heyecanı, merak etme.
Onu da düşündüm. Savaşa gelmeden önce kiliseye gidip cennetten ufak bir arsa kapattım.
Anlaşıldı. Seni güzelce sağıp sonra da savaşa göndererek etinden sütünden faydalanmışlar.
Bana diyene bak. Buradan bakınca senin durumun da çok farklı görünmüyor yani. Günün sonunda kral ve kilise ne derse yapmak zorunda değil miyiz? Hepimiz emir kul.
Almak başka, keyif almak başka. Sen bu durumdan baya baya keyif almaya başlamışsın. Dinleyin. Kralın emriyle bu noktadan üç kol halinde ayrılacaksınız. Her grupta en az bir eğitilmiş asker olacak. Kim kaçmaya kalkarsa ihanetten idam edilir. İtirazı olan varsa şimdi söylesin. Yalandan soru sormaları yok mu? Beni benden alıyor. İtirazı olan varsa söylesinmiş. Ulan bizim gibi sıradan insanların normal hayatta bile itiraz hakkı yok. Savaşta mı olacak sanki?
Kimsin sen? Evimde ne işin var? Bana bak. Yağmacı falansan evde değerli hiçbir şey yok, haberin olsun.
Ne yağması? Burası zaten benim evim. Anam kalıyordu burada. Anama bir şey mi yaptınız lan?
Siz sen Zarife teyzenin oğlu musun yoksa? Kaç zaman önce savaşta öldü dedilerdi senin için.
Ee, öldürmeyen Allah öldürmüyor. Gördüğün gibi sapasağlam karşındayım. Evimde ne işin var?
Zarife teyze bir buçuk yıl kadar önce veba illetine yakalandı. Bakacak kimsesi yoktu. Yardım etmek isteyenler de zaten korkudan yanına bile yaklaşamadı. Senin de öldüğün haberin gelince kilisenin onayıyla evi ve tarlayı ben almış bulundum. Bir nevi senin hayatını devraldım diyebiliriz yani.
Anam, çilekeş anam. Tarlamı da evimi de geri alacağım. Benim hayatıma çökemeyeceksin.
Çökmek ne demek kardeşim? Vergimi kiramı ödüyorum. Git derdini kiliseye anlat.
Ulan bak beni çıldırtma. Evdeki eşyalar bile olduğu gibi duruyor. Her şey bana ait burada.
Hakkımı yeme şimdi. Ananın hastayken temas ettiği her şeyi yaktım. Kalanlarını da derede iyice yıkadım. Şimdi git istediğin yere şikayet et. Eğer papaz çık derse sana söz çıkar giderim.
İyi bakalım öyle olsun. Anamın acı haberiyle duyduğum üzüntü olmasa ben sana yapacağımı bilirim de. Dua et bugün yas tutuyorum. Yarın ilk iş mahkeme kararıyla seni buradan attıracağım.
Ha şöyle ya. Adalete karşı boynumuz kıldan ince. Dağ başı değil ki burası. Hadi çık evimden. Ferhat ve Zarifeoğlu Hasan savaş sonrası geri dönüp köyündeki ev ve tarladaki toprağın mülkiyetine dair hak talep ettiğini beyan ettin. Doğru mudur?
Evet efendim, burası benim doğduğum evdi. Annem Zarife kadın orada yaşardı. Savaş çıktığında sizin kral için can vermek kutsaldır vaazınızı dikkate alarak gittim. Döndüğümde ise anam ölmüş, evime ve tarlama başkası yerleşmişti. Bu durumun en kısa zamanda düzeltilmesini istiyorum.
Papaz Hazretleri Hasan köyde öldü biliniyordu. Kilise ve köy ileri gelenlerinin kararıyla ev sahipsiz ilan edildi. Ben de hem vergi hem bakım yükünü üstlenerek evi ve tarlayı sahiplendim.
Ne güzel dünya ya. Herkes kafasına göre boş buldu evi ve tarlayı sahiplensin o zaman.
Aranızda konuşmayın. Kilise iki tarafı da dinledi ve bir karara vardı. Şimdi beni iyi dinleyin. Yalnız papaz efendi, kararınızı açıklamadan önce topraklar için vermiş olduğum sahiplenme vergisinin geri kalanını duruşma sonrasında size takdim etmek istediğimi bilmenizi isterim. Ha, o vergiyi diyorsun. Tabi tabi konuşuruz o konuyu. <clears throat> Gelelim kararımıza. Kilise kayıtlarında savaşta öldüğü bildirildiği ibaresi var. Ölüm ilanı yayınlandıktan sonra mülkiyet otomatik olarak düşer. Yani Hasancım, evde herhangi bir hak talep edemezsin.
Yapmayın papaz efendi. Ben size güvenip savaşa gittim. Hem sapasağlam karşınızdayım işte.
Dilersen yeni hayat kurman için kuzeyde boşalan yerlerden sana küçük bir parça satabiliriz.
Herife bak. Bir de utanmadan satabiliriz diyor. Benim olanı aldın. Bari hiç değilse telafisini yap değil mi?
Kesin diğer adamdan rüşvet almıştır. Biliyorsun kilisede adaletin değil paranın dediği olur.
Her şeyimi kaybettim oğlum. Ne yapacağım lan ben şimdi? Bir süre ormanda idare etsem.
Kurt seslerini duymuyor musun? Gece burada uyursan var ya, yabani hayvanlara yem olursun valla.
Başka çarem mi var sanki? Aslında bu gecelik senin evde kalsam.
Benim evin durumunu da biliyorsun. Hanım, çoluk, çocuk iç içeyiz. Yer olsa yardımcı olmak isterim de.
Tamam tamam anlaşıldı. Neyse sen git. Ben bir şekilde başımın çaresine bakarım.
Hadi çok dikkat et kendine.
Bir ağaca falan çıksam aslında. Hayvanlar fark etmeden sabah ederim. Sonra da bir hal çaresine bakarım. Ah! Yandım anam! Ulan bu kadar şerefsiz insanın olduğu bir devirde hala hayvandan korkuyorum ya. Bana da yazıklar olsun. Bok yoluna gittik iyi mi? Ah!